Aa! Bir şeyini çıkarttınız ama ha? Eşek şakası gibi oldu. Berke, Mert.
Yapmayın oğlum.
Bak ya diyene bak.
Berke'ye bakar mısın? Hem kaldırıyor hem yere indiriyor.
Yapma Berke.
Berke o nasıl hareket?
Sobaya geldi çocuklar.
Yapmayın tamam. Aa, ayıp. Oğlum kardeşlersiniz siz lan.
Kardeşlersiniz.
Mert tekme yok, tekme yok.
Hayatımın aşkı Berkeciğim.
Lan
Berke'ye bak.
Bak.
oğlum.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sürünme, çocuk sürünüyor.
Tipine bakar mısın?
Mert saçını çekmek de yok.
Daha neler, çocuğa hiçbir şey yok diyorsunuz siz de.
Yeğenim ellemesi.
Lan yavaş. Lan ne yapıyorsun?
Şimdi Berke kendini kurtarıyor bak şimdi.
Bülent bunlar bir şey yaptı.
Berke bak üste çıkacak şimdi.
Oh. <laughs>
Allah'ım ya ne keyif alıyor ya.
Yapmayın oğlum.
Tamam mola mola.
Bu ser.
Bülent bir şey
Kardeşlerin arasına girilmez.
Berke'ye bak.
Kafası acıdı oğlumun. Ay.
Kıpkırmızı oldu be.
Ay dili açacak Mert yapma kurban.
Mert Berke kalk.
<laughs>
Berke.
Berke yoruldu.
Berke sinirlendi.
Keyfi.
Berke sinirlendi, şimdi kalkıp dövecek onu.
Berke hadi.
Bak bak Berke'ye bak şimdi.
Berke.
Yapma oğlum.
Ay.
Lan.
Lan soba Bülent.
Yapmayın oğlum.
Berke. Hayır.
Ya. Tamam yeter yeter.
Yeter yeter bak.
Yeter tam bitti.
Olmaz bak yeter bitti.
Dinlenme zamanı tamam mı?
Tamam yeter. Ver şunu.
Ayıptır. Sizin yaptığınız iş yakışıyor mu?
Ay hayır. Getir şu üstünü başını düzeltebilir miyim?
Senin yakışıyor mu?
Ben ne yapayım çocuklara?
Pantolonun düşmüş popondan aşağıya. Çek şu pantolonunu.
Görüşürüz.
Hayır yeter. Bak kızacağım ama şimdi ikinizi de döverim. Yeter düzgünce oynuyorsanız oynayın şimdi.
<laughs>
Anneciğim pantolonunu çeker misin?
Lan.
Berke.
Tamam. Dağılın. Şu annelere bakar mısın? Çocuklar dayak yiyor. Bunlar da böyle hiç.
Mert!
Heh.
Yeter, yeter, yeter.
Yeter. Tamam dinleniyorsunuz.
Lütfen anneciğim beni
Yeter.
Şimdi oyuncaklarla oynuyorsunuz tamam mı?
üzmeyeceksin hani. Hani beni üzmeyecektin bebeğim. Gezdireceğim ama ben seni. Sen beni üzersen gezdirmem.
Geldi Berke, geldi.
Bülent.
Bülent evet.
Yapmayın oğlum.
Bir şey yapacaklar bu sefer.
Ya Bülent hakikaten canları acıyacak şimdi yeter.
Tamam yeter.